Merhaba arkadaşlar. Yeni bir derste tekrar birlikteyiz. Bu derste borç kavramı üzerinde duracağız. Borç kavramı nedir? Öncelikle belirtelim ki Türk Borçlar Kanunu'nda borcun ne olduğu, borç ilişkisinin tanımı yer almamaktadır. Kanun koyucu kanunda bir tanıma yer vermeyip bu işi öğretiye bırakmıştır diyebiliriz. Öğretiye baktığımızda borç ilişkisinin dar anlamda borç ilişkisi ve geniş anlamda borç ilişkisi olmak üzere iki şekilde ele alındığını görmekteyiz. Dar anlamda borç kavramı ile bizatihi borcun kendisi, geniş anlamda borç ilişkisiyle de bir bütün olarak borç ilişkisi ifade edilmektedir. Hukuki açıdan değerlendirdiğimizde verilen her söz borç doğurmaz arkadaşlar. Bir sözün borç doğurabilmesi için bununla bu sözü veren kişinin hukuken bağlı olma iradesi bulunmalıdır. Eğer hukuken bağlı olma iradesi yok ise borç da doğmaz. Bir örnek vermek gerekirse arkadaşınızla sinemaya gitme konusunda sözleşmiş olmanız sizi hukuken borç altına sokmaz. Söz vermiş olmanız sebebiyle sözünüzü tutmanız sizden beklenir. Fakat bu söz tutulmadığı, yani sinemaya gidilmediği takdirde siz sadece ahlaken kınanabilecek bir durumda olursunuz. Size hukuken yapılabilecek herhangi bir zorlama söz konusu değildir. Örneği değiştirelim. Arkadaşınıza bir kitap satıyorsunuz ve bu kitabı teslim etmiyorsunuz. İşte bu sözleşmede sizin kitabı teslim etmek gibi bir borcunuz söz konusudur. Ve bu borcu yerine getirmediğiniz takdirde, yani kitabı teslim etmediğiniz takdirde siz hukuken onu teslime zorlanabileceksiniz. Yani size karşı ifa davası açılabilecektir. Dar anlamda borç nedir arkadaşlar? Dar anlamda borca bakacak olursak, alacaklının borçludan isteme hakkına sahip olduğu, borçlunun da bunu yerine getirmek zorunda olduğu tek bir edim kastedilir. Yani tek bir alacak veya bir borç içeren ilişkiye borç ya da dar anlamda borç ilişkisi denmektedir arkadaşlar. Biz de bu derslerde borç ifadesiyle dar anlamda borcu ifade edeceğiz arkadaşlar. Şimdi dar anlamda borcu anlamak için alacaklı cephesinden ve borçlu cephesinden ayrı ayrı değerlendirmek gerekir. Alacaklı cephesinden baktığınızda alacaklının borçludan yerine getirilmesini isteme hakkına sahip olduğu bir edim söz konusudur. Bu edim verme, yapma veya yapmama şeklinde de olabilir. Fark etmez. Alacaklının borçludan isteyebileceği bir şey söz konusudur. Biz buna edim diyoruz. Borçlu açısından baktığımızda ise bu borçlanılan şeyin, yani edimin borçlu tarafından yerine getirilmesi yükümlülüğü söz konusudur.
Herhangi bir söz vermeden farklı olarak borç ilişkisinde borçlu borçlandığı şeyi ifa etmekle, yerine getirmekle yükümlüdür. Borçlu cephesinden baktığımızda ise edimin borçlu tarafından yerine getirilmesi yükümlülüğü söz konusudur. Yani alacaklı borçludan bir şeyin ya verilmesi, yapılması veya yapılmamasını isteme hakkı söz konusu iken borçlu açısından bu bir yükümlülük şeklinde belirmektedir. Bir madalyonun iki ayrı yüzüdür. Şimdi borç kavramından anlaşılması gereken şey, borç ilişkisinde yer alan bütünün bir parçasını oluşturan tek bir edim yükümlülüğüdür. Örnek vermek gerekirse bir satış sözleşmesinde satıcı satılanın zilyetliğini, mülkiyeti devir amacıyla zilyetliğini devretmeyi borçlanır. Alıcı ise satış bedelini ödemeyi üstlenir. Borç ilişkisi hukuki ilişkiyi ifade eden bir kavram olup borç doğuran hukuki ilişkisi borç ilişkisi olarak nitelenir. Bir borç ilişkisinde ilişkinin tarafları için çeşitli borçlar doğar. Örnek vermek gerekirse bir eser sözleşmesiyle yüklenici bir sonuç üstlenir. Yani eser meydana getirmeyi üstlenir. İş sahibi ise bunun karşında ücret ödemekle yükümlüdür. Yani baktığımızda geniş anlamda borç ilişkisinden dar anlamda birden fazla borç doğmuş olmaktadır. Arkadaşlar, borç ilişkisini bir benzetme yapacak olursak, borç ilişkisini bir ağaç olarak görürsek dar anlamda borçlar, yani borçlar da onun meyveleridir. Ya da matematiksel bir anlatımla borç ilişkisi bir küme ise borçlar da onun alt kümeleridir diyebiliriz. Borç ilişkisinde dar anlamda borçların hepsinin aynı anda doğması gibi bir zorunluluk söz konusu değildir. Dar anlamda borçlar farklı zamanlarda doğabileceği gibi tek bir anda da bu bağlamda ilişkinin sona ermesiyle de doğabilir. Şimdi örnekle açıklamaya çalışalım. Kira sözleşmesini düşünelim bir. Kira sözleşmesi kapsamında her bir ay için kira bedeli farklı zamanlarda doğar. Kira sözleşmenin sona ermesi halinde ise kiralananın geri verilmesi borcu doğar. Kiralananın geri verilmesi bu anlamda borç ilişkisinin sona ermesi durumunda ortaya çıkan bir borçtur. Elden bağışlama sözleşmesine bakacak olursak burada da borç bir anda doğar ve ifa edilmekte de sona erer. Arkadaşlar, bir borç ilişkisinde birden fazla borç doğar kural olarak. Ama bu mutlak bir zorunluluk değildir. Bazen bir borç ilişkisinden sadece tek bir borç doğabilir. Örnek bağışlama sözleşmesidir.
Bağışlama sözleşmesinde borç altına giren taraf sadece bağışlayandır ve onun borcu da bağışlananı teslim borcudur. Bir borç ilişkisine karakterini veren, o ilişkiyi nitelendiren borca biz asli borç deriz. Her borç ilişkisinde en az bir tane asli borç bulunur. Örnek vermek gerekirse arkadaşlar, bağışlama sözleşmesinde bağışlananın mülkiyetini bağışlayanın devretmesi borcu onun asli borcudur. Ki zaten bu sözleşmedeki tek borç da budur. Bir taşınır satışı sözleşmesinde ise gerek satıcı tarafında gerek alıcı tarafında borçlar doğar. Bunlar nelerdir? Satıcı satılanın mülkiyetini devir amacıyla zilliyetliği devir borcu ve yine alıcının da satış bedelini ödeme borcudur. Satış sözleşmesine karakterini veren borçlar bunlardır. Dolayısıyla gerek satıcının devir borcu, gerek alıcının satış bedelini ödeme borcu asli borçlardır. Bir borç ilişkisinde asli borçların dışında başka borçlar da söz konusudur. Asli borcun dışındaki borçlara biz yan borçlar demekteyiz. Mesela bir avukatlık sözleşmesinde avukatın üstlendiği asli borç müvekkiline, iş sahibine hukuki yardım sunmaktır. Avukatın sunacağı hukuki yardımın olası sonuçları hakkında müvekkilini bilgilendirmesi, onu aydınlatması ise bir yan borçtur. Asli borç ve yan borç birbirlerinden farklı şeylerdir. Asli borçta bağımsız bir amaç söz konusudur. Mesela satış sözleşmesinde satılanın teslimi, satış bedelinin ödenmesi. Bunlar bağımsız bir amaca hizmet eder. Ama yan borçta bağımsız bir amaç söz konusu değil. Bu asli edimin gereği gibi ifasına hizmet eden bir borçtur. Örnek, satılanın düzgün ambalajlanması. Yani satılanın düzgün şekilde ambalajlanması bağımsız olarak üstlenilen bir borç değildir. Teslim borcunun gereği gibi ifası için bu amaca hizmet eden bir yan borçtur. Yan borç ve yan edim yükümlülüğü kavramları ayrıca üzerinde durulması gereken şeylerdir. Yan edim yükümlülüğü ve yan borç aynı şey değildir arkadaşlar. Bu konuyu karıştırmamak gerekir. Yan edim yükümlülüğü bağımsız olarak dava edilebilen bir yükümlülüktür. Mesela bir satış sözleşmesi kapsamında satın alınan makinenin ayrıca kurulumu üstlenilmiş ise burada bir yan edim yükümlülüğü söz konusudur. Ve bunun ifası istenebilir. Ayrıca dava edilebilir.
Ama yan borçta ise birazdan göreceğiz. Yan borcun ihlali durumunda bunun ifası dava edilemez arkadaşlar. Asli edim borcu ve yan edim borcu ayrımının temel mantığı nedir? Buna bağlanan hukuki sonuçlar nelerdir? Asli borçta borçlu ifada temerrüde düşerse, yani borcu zamanında yerine getirmezse, ifa etmezse, ileride göreceğimiz borçlunun temerrüdüne bağlanan hukuki sonuçlar borçlu hakkında uygulanacaktır. Ve yine eğer asli borç daha sonradan kusurlu olarak imkansızlaştığı takdirde, yani borçlunun kusuruyla imkansızlaştığı takdirde artık borcun aynen ifası söz konusu olmaz. Asli borcun aynen ifası yerine artık bir tazminat alacağı söz konusu olur. Yan borcun ihlali durumunda ise sadece ve sadece bir tazminat sorumluluğu söz konusu olabilir. Mesela evinizi boyatıyorsunuz. Boyacı duvarları düzgün bir şekilde boyamayı üstleniyor. Yani bu bir eser sözleşmesidir, bir sonuç üstlenilmiştir. Ve burada boyacının duvarları boyaması onun asli borcudur. Fakat bunu yaparken evdeki diğer eşyaların kirlenmemesi için gerekli önlemleri alması da onun yan borcudur. Eğer boyacı gerekli ambalaj malzemelerini kullanmaz ve halının üzerine boya damlamasına yol açar ise bu halının yıkanması için, eski hale getirilmesi için yapılan masrafları gidermek zorundadır. Yani yan borcun ihlali bir zarar doğurmuştur ve bu zararın giderilmesi gerekir. Bu da onun tazminat sorumluluğu anlamına gelir. Arkadaşlar, bir borç ilişkisi sadece borçlardan ibaret değildir. Borç ilişkisi borçların dışında başkaca unsurları da içerir. Nedir bunlar? Yenilik doğuran haklar olabilir, yetkiler, defiler de borç ilişkisi kapsamında karşımıza çıkabilir. Örnek vermek gerekirse hizmet sözleşmesinde, yani iş sözleşmesinde işçi ya da iş sahibinin fesih hakkı vardır sözleşmeyi.
Bu nedir? Yenilik doğuran bir haktır. Hangi tür yenilik doğuran hak? Bozucu yenilik doğuran hak. Yani var olan bir ilişkiyi sona erdirmektedir. Yeni bir durum ortaya çıkartmaktadır. Gene işçinin iş sözleşmesiyle üstlendiği borcu gereği gibi ifade edebilmesi için işvereni temsil etmesi gerekir. İşte bu durumda işçinin işvereni temsil etmesi sözleşmeden doğan, borç ilişkisinden doğan bir yetkidir. Mesela gene bir eser sözleşmesinde işin görülmesine kadar ödeme yapılmaması imkanı söz konusudur. Mesela aracınızı tamire verdiniz, onarım için bıraktınız. Tamirci aracınızı onarmadan parayı isteyemez sizden. Yani bedeli isteyemez. Onarım gerçekleşmeden onarım bedeli sizden istendiğinde siz önce onarımın tamamlanması gerektiğini söyleyerek ödemeyi yapmama, geçici olarak yapmama imkanına sahipsiniz. Biz bunu ileride inceleyeceğiz. Buna biz ödemezlik defi diyoruz. İşte bu da borç ilişkisinden doğan defiye bir örnek olarak gösterilebilir. Arkadaşlar, bir borcun varlığından bahsedilebilmesi için, bir borç ilişkisinin kurulabilmesi için alacaklının buna ilişkin ciddi, korunmaya değer menfaati bulunmalıdır. Eğer alacaklının korunmaya değer ciddi bir menfaati söz konusu değil ise bu durumda buradan borç doğmaz. Şimdi bu menfaat mutlaka para mı olmalıdır? Hayır. Bu menfaat para olabileceği gibi para dışında başka bir şey de olabilir. Bir örnekle açıklayacak olursak, A bir arkadaşına sürekli olarak haftada bir gün kendisini ziyaret edeceği sözü vermiştir. Böyle bir durumda borç doğar mı? Arkadaşlar, bir kişinin arkadaşını haftada bir ziyaret edeceği sözü vermesi ahlaki bir yükümlülüktür. Bu sözün tutulması, daha doğrusu bu sözün tutulması ahlaki bir yükümlülüğün gereğidir. Buradan hukuki anlamda bir borç doğmaz. Buna karşın bir binanın altında yer alan dükkanı işleten A'nın komşularına belirli saatlerden sonra gürültülü şekilde çalışmayacağı sözünü vermesi halinde bir borç ilişkisi kurulduğu söylenebilir. Burada bir para söz konusu değildir. Para dışında bir şeyin üstlenilmesi söz konusudur. Nedir bu? Gürültü yapmamak.
Şimdi komşuların gürültüsüz ortamda oturma istekleri ciddi, korunmaya değer bir menfaat olarak görülebilir. Daha önce de ifade edildiği gibi arkadaşını belirli sürelerle, belirli aralıklarla ziyaret edeceği sözünü yerine getirmeyen kişi sadece ahlaken kınanabilir iken gürültü yapılmaması taahhüdünü yerine getirmeyen kişiye karşı komşuları tazminat talebiyle kişinin sorumluluğuna gidebilir. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.